Herkese hayırlı sabahlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şöyle sucuklu yumurtamızı pişiriyoruz. Köy sucuğuyla şahane bir yumurta. Çoktan beri yapmamıştım. Köyden geldim geleli yapmamıştım. Şöyle beş adet yumurta kırdım. Çayımızı da demledim. Hiç karıştırmadan bu şekilde pişireceğim. Sonrasında üzerine olmazsa olmaz toz biberini atacağım. Şöyle gördüğünüz gibi biberini de ekledim üstüne. Yumurtanın sarısı da böyle artık. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Hı. Boşluklara aksın sarı. Bir de buna böyle ekmek bandırıp yemesi var. Çayımız da gördüğünüz gibi kaynıyor. Fokur fokur. Altına kapattık. Günaydın, hayırlı sabahlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, Tekirdağ Çorlu'ya, Havuzlar Parkı'na hoş geldiniz değerli takipçilerim. Size soğuk bir günden güzel bir açılışla şöyle günaydın demek istedim. Nasılsınız değerli takipçilerim, iyi misiniz? Bugün soğuk sevgili takipçilerim. Saat şu anda dokuzu beş geçiyor ama dün yağmur yağdı. Bugün de böyle soğuk var ve bulutlu bir havadayız. Ama yürüyüşümü bırakmadım. Dün yağmur izin vermedi, yürüyemedim ama bugün en soğukta giydim hırkamı, çıktım yürüyüşüme. Sizler ne yapıyorsunuz peki değerli takipçilerim? Artık kış geldi. Evlere kapandık. Böyle yürüyüş yaparken dedim küçük de olsa bir vlog başlatmak istedim sizlere. Biliyorsunuz ki her zaman ev vlogları çekmiyorum artık. Bazen böyle dışarı, sonra ev, sonra park derken bu şekilde devam ediyorum. Bugün Ecrin Nisa'nın veli toplantısı var. Ee, bugün misafirlerim gelecek. Bugün yürüyüşten gidince işimi aşımı toparlamam lazım. Ee, bugün misafirlerime maç fasulyesi salatası yapacağım. Hamur kızartacağım.
Dünden e, pudingli pastam var. Mercimek köftem var dolapta. Ama toplantıya gidip gelince misafirlerim gelecek. Çünkü saat birde veli toplantısına gideceğim. Veli toplantısına giderken ne yiyeceğim? Onu da sizlerle paylaşacağım. Ecrin Nisa'yı annesi nasıl temsil edecek? Hep birlikte görecek sevgili takipçilerim. Yine ikinci turumu bitiriyorum. Üçe geçeceğim. Spor yapacağım. Üşüdüm mü? Hayır, üşümedim ama çok terledim. Ee, çünkü iki tane kazak ister istemez insanı yürüyüş anında terletiyor sevgili takipçilerim. Alışık değilim çünkü ben bu kadar giyinmeye. Cenaze var, sela veriliyor değerli takipçilerim. Parkın yeşilliklerini göstereyim size. Bizim parkımızın yeşillikleri yağmurla birlikte o kadar güzelleşti ki. Yürüyüş, spor yapanlar. Burası yol. Şurası iki yaş üstü bebekler için, çocuklar için parkımız. Şöyle. Kedinin güzelliğine bakın. Burada kedileri besliyorlar insanlar. Hazır mama getiriyorlar kedilere. Bizim bu yürüyüş alanımızı aslında belediye başkanımız güzelleştirebilir ama maalesef ee, bu yol yürüyüş yapanlar için zor oluyor. Çünkü e, endekli, yüksekli. O da insanın ayağını ağrıtıyor sevgili takipçilerim. Buranın beş turu on bin adım. Yani o kadar büyük. Manzara çekeyim size. Manzara izleyin biraz. Şöyle. Burası marketler. Tekirdağ Çorlu'ya gelip de Havuzlar Parkı'nı gören varsa yazsınlar bana sevgili takipçilerim. Sonbahar artık, yapraklar yerlerde.
Şöyle. Ne kadar güzel. Yağmurla yeşillik. Ağaçlar bambaşka güzel oluyor. Gördüğünüz gibi köpüşümüz de burada yatıyor. Bunu da besliyorlar sevgili takipçilerim. Size burayı da göstermek istedim. Çiçekler biraz soldu, kurudu ama. Bakın burada da küçük iki tane köpüş var. İsmini bilmiyorum. Şöyle. Size burayı da çekmek istiyorum. Evet sevgili takipçilerim, şöyle yürüyüşümden geldim. Güzelce kahvaltımı yaptım. Havada güneşli, güneş açtı sevgili takipçilerim. Hemen makineye çocukların montunu bazanın altından çıkardım. Makinayı çalıştırdım. Yarım saat e, birazcık burcun içinde kıvrışmış. O yüzden e, yıkayıp bir kıvrışığının açılması için tele sereceğim. Şöyle çocuk odamı temizledim sevgili takipçilerim. Artık havalar soğudu biliyorsunuz. Kış geldi. Ben de şöyle çocuklarımın yorganını çıkardım. Yorganına nevresimini geçirdim. Battaniyelerini kaldırdım sevgili takipçilerim. Camımızı açtım şöyle hava gelsin diye. Ecrin Nisa'nın dershane kitapları masasının üstünde. Çamaşırlar vardı. Dolaplarına katladım. Şu gördüğünüz gibi e, rafın tozunu aldım. Şöyle kız çocuğunuz varsa sizler de biliyorsunuz. Kız çocuğu birazcık e, kokan oluyor sevgili takipçilerim. Makyaj malzemelerine düşkün oluyor. Hepimizin kız çocuğu aynıdır eminim. Şöyle vallahi burayı derledim, topladım sevgili takipçilerim. Potoya da topunu attım. Poyraz gelince oynuyor biliyorsunuz. Böyle mis gibi oldu. Çünkü biliyorsunuz bugün misafirim var. Yatak odamı da derledim, topladım ama orayı çekmeyeceğim sevgili takipçilerim. Oturma odasını da şöyle toparladım. Yastığımızı da oraya koydum. Ecrin Nisa okuldan gelince birazcık televizyon izliyor burada. Şöyle burayı da temizledim sevgili takipçilerim. Şöyle. Evet sevgili takipçilerim, tekrardan evime hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım benim? Beni sorarsanız her zamanki gibi bundan mı daha iyiyim, daha mutluyum. Sizler nasılsınız peki değerli takipçilerim? Şöyle Ecrin Nisa'nın e, okul toplantısından geldim.
E, koştur koştur eve e, yetiştim sevgili takipçilerim. Misafirim gelecekti. Ama ben toplantıdan geç çıkınca e, maalesef ki iptal ettirmek zorunda kaldım. Biraz e, sekizinci sınıf olduğu için bizim toplantılarımız uzun sürüyor. E, artık çocukların son senesi olduğu için öğretmenlerimiz daha böyle üzerlerine düşüyor. Hem e, okul müdürümüz, hem müdür yardımcımız, hem öğretmenlerimiz konuşunca uzun sürdü. Ben de eve geldim. Şöyle maç fasulyesi haşlamıştım sabah ıslatıp e, salatasını yapacaktım. Bu salatayı yine yapıyorum sevgili takipçilerim. Şöyle mutfağıma girdim. Yapmış olduğum bu e, maç fasulyesi salatasını Ecrin Nisa'mın dershanesindeki Hatice Hoca, Hoca'ya götüreceğim. E, ona söz vermiştim. E, geçen kısır göndermiştim. Aslında benden makarna salatası istemişler ama e, ben bugün onlara bu şekilde bir sürpriz yapmak istedim. Ama e, toplantı çok uzun sürünce biraz da sıkıldım sanki değerli takipçilerim. Biraz sıkıcı geçti. Şöyle bir dereotu aldım. E, salatam için biliyorsunuz ki olmazsa olmazı maç fasulyesi salatası için dereotu, mısırı ve garnitürü. Bunlar olmazsa bu salatanızın hiçbir lezzeti olmaz. Hiçbir tadı olmaz sevgili takipçilerim. Şöyle güzel bir salata yapalım. Bunu e, sizlerle paylaşmak istedim. E, çok basit. Bir misafirinizin geldiğinde hemen yapıp servis edebileceğiniz e, güzellikte bir salata. Ama suyunu şöyle süzmemişim tam. Ecrin Nisa için toplantıda çok güzel e, şeyler söylediler. Ecrin Nisa'nın başarısı artmış sevgili takipçilerim. E, dershane tabii ki işe yaradı e, Ecrin Nisa için. Çünkü ders çalışma saatlerimiz e, daha uzadı. E, soru çözmelerimiz daha derinleşti. O da demek ki daha e, bir ay olmadı. on beşinde bir ay olacak. Demek ki faydasını gördü. Çok mutlu oldum. İnşallah e, şimdi sınavları var. Okul içi sınavlar var. Devletin yaptığı e, ücretli bir sınav. altı yüz T L verdik. İnşallah o sınavlarda da üç yüz ellinin üzerinde e, puan alır. Yüksek puan e, almasını istiyorum Ecrin Nisa'nın.
En azından e, başardım duygusunu yaşar. Zaten e, kötü bir öğrenci değil Ecrin Nisa. Hani okul e, sınav notları doksan ve doksan iki ile e, geliyor. üç seneden beri o şekil e, Ecrin'in, ama bu sene tabii ki son senesi olduğu için bu sene onu biraz daha böyle destekleme ihtiyacı duyduk babasıyla. Ecrin Nisa inşallah iyi bir liseyi kazanır, gider, başarır. Çok isterim e, emeğinin karşılığını almasını. Çünkü çalışıyor benim kızım. Hani e, görüyorum çalıştığını sevgili takipçilerim. Biraz e, kız çocuklarına sahip çıkmak zor bu devirde. E, müdür e, makyaj yaptıklarını falan söylüyor. Evet, yapıyorlar. E, evde yapmasalar bile okulda yapıyor sevgili takipçilerim. E, arkadaşları birbirine bakarak yapıyor. E, benim kızım götürmese bile makyaj malzemesini okula götürenler oluyor. E, buna da gerçekten e, üç seneden beri her toplantıda dile getiriyor Hasan hocamız. E, önüne hiç geçemedik, geçemiyoruz. Biz velilerle konuştuğumuz zaman hani okulda ister istemez öğrenci e, arkadaş ortamına giriyor sevgili takipçilerim. İster istemez e, onunki daha yatkın geliyor karşı tarafın söylediği ona. Ama derslerinde başarılı olsun. E, gerisi önemli değil. Yeter ki onun e, benim için dersi, başarısı çok önemli. İnanıyorum Ecrin Nisa yapar. İnanıyorum Ecrin Nisa dört yüz puan çıkaracak. E, çünkü kızımı tanıyorum. E, emek veriyorum, çaba gösteriyorum. E, boşa sallamıyorum. Hani git başımdan derslerini yap gibi değil. İlgileniyorum, ben ilgileniyorum, babası ilgileniyor. İnşallah o da e, bizim bu e, se-, bize bu sevinci yaşatır. İnşallah hüsrana uğratmaz. Hayırlısında, hakkında e, hangi lisesi varsa inşallah kazanır ve gider çocuğum. Şöyle. Gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim, şöyle maç fasulyesini güzelce ıslattım, haşladım. Şöyle yıkadım. Sonrasında garnitürünü şöyle, sonrasında mısırı, sonrasında mısırını ilave ettim. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şimdi ben buna olmazsa olmaz sadece dereotunu ekleyeceğim. Bunun lezzetini değiştirecek olan tek şey dereotu sevgili takipçilerim. Bunu yapıp böyle dolabınıza koyabilirsiniz. Saklama kabıyla soğuk meze olarak yemeğinizin yanına ikram edebilirsiniz. E, misafiriniz geldiğinde çayın yanında ikram edebilirsiniz. E, severek e, yiyecek olduğunuza eminim. Çünkü benim e, yaptığım lezzetleri ben seviyorum. Çocuklarım da seviyor. Arkadaşlarım da seviyor. Belki sizler denerseniz, belki siz de seversiniz. Bu tarifi şöyle buram buram dereotu olmazsa olmaz. Bunun içine olmazsa olmazı ne olacak sevgili takipçilerim? Tabii ki salatalık turşusu olacak. Şimdi bunun içine güzel bir salatalık turşusu doğrayalım. Şöyle kendim e, kurmuş olduğum kornişon turşusundan içine doğrayalım. Yarın Allah nasip ederse e, pazara gideceğim. Biraz turşuluk malzemesi alacağım sevgili takipçilerim. Ama yarın saat onda benim diş randevum var. E, diş randevusuna gideceğim. Sonrasında Allah nasip ederse şöyle salatalığımı da doğrayayım. Bir taraftan dereotunun e, buram buram kokusu, bir taraftan ekşimsi turşunun lezzetiyle bu turşu, e, bu salata yenmez mi sevgili takipçilerim? Şöyle. Turşu da o kadar güzel olmuş ki. Muhteşem olmuş. Bu turşumuzu kapatalım. Ecrin Nisa gelince bunu yer. Şöyle.
Şimdi buna tuzunu ilave edelim. Saat üç buçuk. Şöyle. Limon suyu ilave edelim. Şöyle. İsterseniz siz zeytinyağı ilave edebilirsiniz. Ee, zeytinyağını benim e, çocuklarım kokusunu çok sevmediği için ben sıvı yağ kullanıyorum ama eşim zeytinyağını çok sever. Ama benim çocuklarım e, biliyor sevgili takipçilerim. Salatanın içerisinde de olduğunu da biliyor. O yüzden e, ben sıvı yağ kullandım. Ama siz e, zeytinyağı, nar ekşisi de çok yakışıyor buna. Ama nar ekşisini sunum yaptığınızda dökmenizi tavsiye ederim. Şöyle bir renk cümbüşü oldu. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili takipçilerim. Şöyle. Annem beni neden bu kadar becerikli doğurmuş acaba, çok merak ediyorum. Hep kendime soruyorum. E, elim bu kadar lezzetli olmak zorunda mı? E, bir şeyleri birleştirmek bile e, onun lezzetini artırmak benim için çok önemli sevgili takipçilerim. Şöyle hemen bakalım mı şöyle. Muhteşem ötesi. Böyle bir güzellik var mı? Evinizde nar varsa nar da ekleyebilirsiniz buna. Benim evimde nar yok şu anda. Şöyle gördünüz mü sevgili takipçilerim? Canınız çekiyorsa hemen aktardan veya böyle haktandan maç fasulyesi, garnitür, mısır ve dereotu ve turşu arkadaşlar. Başka hiçbir şey gerek yok. Yağ, limon ve tuz. Size muhteşem bir ara öğün ve e, akşam yemeklerinde güzel bir salata. Bence eşim de çok sevecek, çocuklarım da. Bu güzel bir menü oldu benim için. Burayı hemen şöyle silelim. Şöylesine koyalım. Şöyle.
Ecrin'in en çok sevdiği şeylerden bir tanesi. Yarın e, cumartesi kermes varmış Gazze için. E, bizim okulumuz her sene yapıyor böyle yardım e, kermeslerini. E, velilerden Hasan Hoca bir şeyler yapmasını ya da maddi olarak e, destek vermesini istedi toplantıda. Ben de şey e, Hasan Hoca'ya şey söyledim. E, hocam dedim, ben içli köfte yapmak istiyorum ama ben e, kermeste değil, ben öğretmenlere e, satmayı düşünüyorum. Öğretmenlerden alacağım parayı da siz hani yardım olarak gönderebilirsiniz diye anlaşmasını yaptım. Hasan Hoca peki dedi. Yarın öğretmenlerle konuşacağım dedi. En azından e, kermeste e, hani benim satış yapma gibi bir imkanım olmuyor sevgili takipçilerim. Yapan kişiler de satmak zorunda oluyor. Ama ben e, en azından on veya yirmi tane içli köfte yapıp e, öğretmenlere tanesini on liradan veya yedi liradan versem e, Ecrin Nisa adına şöyle bir bağış yapmış olurum. Çünkü öğretmenler bir de benim e, böyle hamur işlerinde ve böyle salata tür e, şeyleri yaptığımı ve YouTube'umun olduğunu bildiği için hani böyle istekleri olabiliyor öğretmenlerin. O yüzden e, demek istediğim, elimden geleni her zaman e, yardım için kullanırım ama elimden de gelmiyorsa yapacak bir şeyim yok sevgili takipçilerim. Şöyle kahve yapalım mı? Sanki bugün şöyle bir e, Türk kahvesi içmedim. Şöyle güzel bir Türk kahvesiyle e, günüm devam etsin. Şu turşuyu şöyle koymak istiyorum. Bu da e, limon suyu. Bugün sabah da kahve içmedim. Eşime teklif ettim. Eşim dedi ben içmeyeceğim. Camiye gitmem lazım. E, tam cami e, saatine yakın gelmişti. O da banyo falan yapayım derken içemedi. Ben de toplantıya gittim. Şöyle sade, bol köpüklü bir Türk kahvesi içip sonra Ecrin Nisa'nın dershanesine gitmem gerekiyor.
Çok doldurmuşum geçen buna kahve alınca. Su bana sıcak. Elimi yaktı. Şöyle bir güzel sunum yapayım kendime sevgili takipçilerim. Şöyle. Şöyle sunumlu bir kahve keyfi yapayım. Sonrasında telde çamaşırları falan var. Onları toplanacak. Ecrin'e gidip geleceğim derken şöyle e, bunu da böyle yaptım mı? Ecrin Nisa'ya da nadıl yapmıştım. Ecrin Nisa da nadıl yemiş gitmiş. Evet. Güzel bir kahve zamanı. Bismillahirrahmanirrahim. Bol köpüklü. Şöyle buyurun gelin hep birlikte kahve içelim. Size de yapayım sevgili takipçilerim. Bugünlük böyle olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Şöyle yakından göstermek istedim size sevgili takipçilerim. Maç fasulyesi. Şöyle misler gibi ekşili. Ellerime sağlık.